Bir gün emri bil maruf yapıyoruz. Bir tane kahve. Eski böyle İstanbul'un gayrimeşru mahallelerinden. Karagümrük isimleri duyulmuş mahallelerden. Orada emri bil maruf yapıyoruz. Kahvenin önündeyiz. Neyse aynı bu muhabbetler açıldı. Resulullah Efendimiz'i sevmemiz lazım. Sevgi için işte büyük fedakarlıklar lazım. Sevmek öyle sevdim demekle olmaz. Neyse bir tane genç böyle şey yaptı. Dedi ki Resulullah için canımı veririm dedi ya. Böyle yaptı, tamam mı? Kendini öne attı. Dedi ki Resulullah için canımı veririm ya. Dedim bir dakika dur ya, otur bakalım. Sen canını veriyorsun da daha dedim ya sakalını uzatamıyorsun ya. Ne canı ya, ne canı. Senden kimse canını istemiyor ki. Neyini feda ettin? Hazreti Ebu Bekir gibi malını feda edemedin. Neyini feda ettin ya? Uykularından mı böldün? Vaktinden mi böldün? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için ne yaptın ya hayatında?